Evet arkadaşlar, bugün oyuna yeni başlayanlar ve öğrenme aşamasında olan oyuncular için eğitici bir video yaptım. Öncelikle oyundaki kartların nasıl atılacağı. Çok agresif oynanmamalı. Elinize gelen her kartı iksirinize bakmadan atmayın. Önce rakibin hamle yapmasını bekleyin. Bir karta odaklanmayın, diğer kartları da savunun. Bütün kartları aynı yerden atarsanız rakip ters taraftan saldırır. Siz rakibin kartlarını savunmaya çalışırken sizin atak kartlarınıza destek göndermeye iksiriniz kalmaz ve bunların yüzünden maçı kaybedersiniz. Oyunu taktiksel oynayın, mantıklı hamleler yapın. Mesela iskelet ordusuna mini pekka atmayın. Hangi karta hangi kartı atmanız gerektiği videonun diğer bölümünde var. Bütün iksirinizi atakta kullanmayın. Rakip saldırınca iksirsiz kalırsınız. Zorunlu olmadıkça elinizde en az 2-3 iksir olsun. İleri kupalarda deste seçimi yaparken en ağır kartların en güçlü olduğunu düşünmeyin. Daha çok metada olan desteleri tercih edin. Ve şunu unutmayın, en ağır deste en güçlü deste değildir. Ağır desteler yerine daha çok bu tarz desteleri kullanın. Şimdi hangi kartların hangi kartlara anti olduğunu göstereceğim. İlk hamlenizde ucuz kartlardan başlayın. Ve iyi bir deste oluşturmanın formülü var. Bu 4 kartı kullanın ve yanında istediğiniz ama uyumlu kartları koyabilirsiniz. Bu formül tamamen güvenilir. Mesela 2.6 gibi mükemmel desteler bu formüle uyularak oluşturuldu. Peki oyun pay to win mi? Evet, oyuna para öderseniz taktikleri bilmeseniz bile çok önde olursunuz. Fakat bir süre sonra artık taktik bilmediğiniz için para ödeseniz bile kolay kupa kasamazsınız. Yani taktik yapmak para ödemekten daha önemli. 8000 kupaya kadar kendi destenizi kullanabilirsiniz. Fakat 9000 kupa ve üstünde bu kendi destesiyle oynama olayı bitmelidir. Her ay metayı takip etmeniz gerekir. Yoksa neredeyse bütün maçlarınızı kaybedersiniz ve başarısız olursunuz. Bir süre sonra biraz daha geliştiğinizde, oyunu biraz daha öğrendiğinizde, e-spor maçları izlerseniz artık neredeyse profesyonel bir oyuncunun oynayışına sahip olursunuz. E-spor maçlarında izlerken dikkat etmeniz gereken isimler: Muhammed Dayt, bütün dünyanın en iyi Clash Royale oyuncusu, Lucas bazılarına göre 2, bazılarına göre 3. en iyi oyuncu, Pedro da 2 veya 3. sırada olarak biliniyor. Şimdi 2.6 destesiyle örnek bir oynayış göstereceğim.
Sırada binici deprem destesi var.
Şimdiki destemiz ise Logbait.
Let's go.
Bullseye. Yay. Let's go.
Oyun tamamen taktik ve strateji oyunudur. Oyuncular arasında satranca benzetilir. Çok iyi taktikler ile oynarsanız rakibinizi kolayca yenebilirsiniz. Şimdi size bazı taktiklerden bahsetmek istiyorum. Eğer buz golemini bu konumdan atarsanız, rakibin kartını uzun süre oyalamış olursunuz. Gördüğünüz gibi Pekka'yı sadece 2x ile neredeyse 14 saniye oyaladım. Domuz binicisi buz golemi taktiği, buz goleminin arkasına domuz binicisi basın, rakip ana kulesini açamaz ve buz golemi hızlanır. Evrimleri açmak için 6 tane joker parça gerekli. 6 joker parçayı biriktirmek çok zor bir iştir. Peki hangi evrimi açmalıyız? Bu soruyu soruyorsan bu video tam senlik. Genellikle en iyi evrimlerden ilerlersek, şövalye, cehennem ejderi, valkür gibi kartlara basmanız daha verimlidir. Eğer evrimlerin özelliklerini bilmiyorsanız karta tıklayın. Evrim bölgesine basın, gerekli bütün bilgiler orada var. Binalar nasıl kullanılır? Topu bu pozisyondan atarsanız iki kule birliği de deve bakar. Ve dev gibi canı çok yüksek kartları bile bu pozisyonla savunabilirsiniz. Havanı bu konumdan atarsanız iki kule birliği de domuz binicisine bakar ve çok kolay bir şekilde savunursunuz.
Felaket kulesini atarken çoğu pozisyon verimlidir. Fakat bu pozisyonu atmanız daha verimli olur. Bu pozisyon ise onun bir birim gerisi. Mezar taşını bu konumdan atarsanız, iki kule birliği de domuz binicisine bakar ve çok kolay savunursunuz. Bu konum Goblin kafesi içinde geçerlidir. En iyi konumu budur. Gördüğünüz gibi domuz binicisi kuleme hiç dokunamadı. Barbar kulübesinin en iyi konumu da budur. İki kule birliği de domuz binicisine bakar. İksir toplayıcıyı koruyun, en güvenli bölge bu kısımdır. Bomba kulesini bu pozisyondan atarsanız, dev gibi canı çok olan kartları bile kolayca savunabilirsiniz. Goblin kulübesini bu pozisyondan atarsanız, neredeyse bütün atak kartlarını savunabilirsiniz. Hem de birçok mızraklı atağa çıkar. Köstebeği bu pozisyondan atarsanız rakip kasırgayla ana kulesini açamaz. X yayını en arkadan atın, bu sayede X yayı daha güvenli olacaktır. Tesla'yı bu konumdan atarsanız, domuz binicisine iki kule birliği de bakar ve domuz binicisi birkaç birim daha fazla koşmuş olur. Bir destede bina, atak kartı, defans kartı, deste döndürmesinde görevli zayıf kartlar, büyük büyü, küçük büyü ve bir destek kartı olmalıdır. Clash Royale'de oyuncuların yaptığı en büyük hata, oyunu kaybedeceğini düşünüp bırakmasıdır. Bir ihtimal kazanma şansınız olur. Bazen küçük hasarları görmezden gelmeniz gerekir. Özellikle de ağır bir deste oynuyorsanız, mesela golem destesi. Fakat rakip de siz de hızlı bir deste oynuyorsanız bir hasar bile çok önemlidir. Mesela rakibin bir kulesinin canı çok az kaldı. Bu durumda yıldırımı en tahmin edilemeyen, yani bu konuma atmanız gereklidir. Eğer siz de gelişmek istiyorsanız, TV Royale izleyebilirsiniz. Hangi arenadaysanız o bölümün maçlarını izleyin, her arenanın teker teker bölümleri var.
Bu maçları da izlerseniz artık profesyonel bir oyuncu olursunuz. Ve eğitim kampından da kendinizi denemek için eğitimcilerle maç atabilirsiniz. Her arenada farklı eğitimciler ve desteler var. Eğitim kampına buradan girebilirsiniz. Oyunda çok fazla kart var. Hepsini nasıl aklımda tutacağım diyorsanız dinleyin. Evet, 121 tane kartı, bazılarının özelliğini, evrimini, kahraman versiyonunu ezberlemek kolay değil. Fakat siz 4000 ve 5000 kupa arasında bir oyuncuysanız, yavaş yavaş bütün kartların özelliklerini, evrimini, kahraman versiyonu ezberinizde olur. Özellikle kartların evrim özelliğini bilmeniz gerekir. Bazı evrimler çok güçlü olabiliyor ve sizin bundan haberiniz olmazsa aksi takdirde maçı kaybedersiniz. Ve kahramanların özelliklerine gelelim. Mini Pekka'nın özelliği çok dengesiz, her an rakibiniz 3 taç çekebilir. En tehlikeli evrim ve kahramanlar: Evrimli Cehennem Ejderhası, Evrimli Valkür, Evrimli Fişekçi, Evrimli Kraliyet Devi, Kahraman Mini Pekka, Kahraman Silahşör, Kahraman Şövalye, Kahraman Büyücü, Kahraman Dev.